İhanet ve duygusal acılar söz konusu olduğunda kimse doğru yolun ne olduğunu bilmiyor. Herkesin istediği, ilk etapta istediği bir şey var. Aman ilişkim yıkılmasın. Ya da ben yıkayayım, o ben tekmeleyeyim, o düzeltmeye çalışsın. Ben tekmeleyeyim, o düzeltmeye çalışsın. Ta ki içimdeki ateş sönene kadar. O ateş bu şekilde baktığınız sürece hiç sönmez, ben size söyleyeyim. Ve siz belli bir mutsuzluk e, bastonuna sahip olursunuz. Artık topal bir insansınız ve bastonsuz yürüyemiyorsunuz ve o bastonunuz mutsuzluk bastonu. Ona abanıyorsunuz ve karşınızdakine sürekli ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza, ceza üstüne ceza. O yaşadığınız acıyı geri alabilmek için çok fazla acı vermeniz gerektiğini, değerli bir insan olduğunuzu ve ona gününü göstereceğinizi, ara sıra bu alevlerle yandığınızı görüyor gibiyim. İhanet ve duygusal acılar. Onlar, onların hakkında, burada sizin özel durumunuz hakkında bir şey bilmediğimiz için daha fazla detaya giremeyiz. Ama size bir müjde vermek isterim ki yüzyıllar boyunca, insanlık tarihi boyunca insanın çözmekte çok zorlandığı bu duygusal ilişkilerde üçlü, efendim üçüncü kişilerin araya girmesi, eskisi gibi hiçbir şeyin olmaması ve ihanet ve evlilik ve çocuklar ve aile yaşantısını sürdürmek, sürdürmenin avantajları, artık sürdürmenin insana acı veren yanı, sürdürmemeli miyiz, sürdürmeli miyiz? Bu soruların hepsinin ötesinde cevap. Çünkü bu soruların içinde olsaydı şimdiye kadar bulunurdu. Çağlar boyunca insanlar bunu düşünüyor. Bu ateşlerle yanmış. İlk metinlere bakın, orada aynı hikayeleri görürsünüz. Siz aynı hikayeleri yaşadınız. Sizden öncekiler aynı hikayeleri yaşadı. Ama çözüm sunan birisi var mıydı arasında? Çözüm sunan bir tane eser olsa, bir tane e, film olsa baş tacı yapıp öpüp başımıza koyarız. Çözüm ne? Çözümü yanlış yerde aradığı sürece insanoğlu bulamaz. Çözüm bu hikayede. Sizin bu e, ateşler içinde yandığınız geçitin tam ortasında başka bir yere bakmak yerine sanki böyle atların hani yol değiştirirken bir kişnemesi vardır. <laughs> Ben iyi bir e, gösteri sanatçısı değilim. Tabii ki bunu yapamıyorum ama at gibi kişneme çalışması insan yapabilir. Frene basıldı, oradan daha fazla gitmeyeceksin. Yani o travmada, o, o yaşadığın olayda başka yere bakıyorsun. Düzgün yere bakmıyorsun. Başka yere bakmalısın. Nereye bakmalısın? Nerede bulmalısın? Ben her şeyi eski haline getirmek istiyorum. Düzeltmek istiyorum. Onu seviyorum.
Onu kaybetmek istemiyorum. Bu bir yanlış anlaşmaydı. Orada aradığını bulamaz. O aradığı kişiler ona uygun değil. Bunları pek çok kişi aklından geçiriyor ve e, yaşıyor. Ve o acı içerisinde insana iyi geliyormuş gibi, sanki yapıcı biri oluyormuş gibi hissettiren duygular. Tabii ki saygı duyulacak bir şey, bunları hissedilmesi de. Ama size daha iyi bir yoldan söz etmek istiyorum. Onun için vaktinizi alıyorum. Daha iyi bir yol var. O yolda tamamıyla bir şeylere farklı ve genişleyen bir bilinçle bakmayı göze almak. Bir şeylere farklı ve genişleyen bir bilinçle. Ne dedim? Bir şeylere farklı ve genişleyen bir bilinçle. Yani şunu demek istiyorum. Şablonlara bağlı olarak bakmayacaksınız. Şablon nedir? Biz evliydik efendim. Biz aşık olarak evlendik. Biz şu olarak evlendik, bu olarak evlendik. Ya da bizim bir ilişkimiz var. Biz iki senedir birlikteyiz. Ya da biz çok ateşli bir e, beraberlik yaşıyoruz. Bütün bunlar nasıl başımıza gelebilir? Biz birbirimize açıldık, kaynadık, alev aldık, birleştik. Bütün bunları söylüyor olabilirsiniz ve sizinki bunlardan farklı bir başka seçenek de olabilir. Ancak bunları düşündüğünüz her zaman ne, ne düşünüyorsunuz? Eski modelde düşünüyorsunuz. Bir şablonunuz var. O şablona uygunduk şekerim biz. Tam içine göreydik. Bir fincan da biz o fincanın içine sığıyorduk. Hayır, siz bir ruhsunuz. Bir şablonun içine sığamazsınız. Sen bir ruhsun. Daha önce de bir ruhtun, bu ilişkiden önce de ve sonra da ruh olmaya devam edeceksin. Bu ilişkinin içinde de kalsan, dışında da kalsan. Bu ilişkiyi geride de bıraksan. Ama biz yapıcı taraf, iyi taraf, bütünleyici taraf olduğumuz için şimdi böyle negatif şeyler söylemiyoruz. İyi şeyler söylüyoruz. Şablonun içinde kaldığınız her zaman acı yaratacaksınız. Acı yaratmayan senaryoları varsaymak, bazı insanları yaftalamak, işte o kadın çirkin, o kadın e, o kadın beceriksiz, o kadın cadalozun teki, o kadın size hiç benzemiyor ya da size benziyor ya da şöyle böyle bir tanımı olacak elbet bir şekli şemali varsa. Ama ben size farklı bir yol söylüyorum. Bunu ilk kez söylüyorum. Bu formüle edilmiş şekilde kitaplarda her yerde her dakika bulabileceğiniz bir bilgi değil.
Sizi aslınıza, o aşkın ilk günlerine, ilk günlerinden daha iyi bir zamana, belki ilk günlerinde biraz yapmacık bir şeyler vardı, bilmiyorum. Sizin hikayeniz nasıl bilmiyorum. Bunu genel olarak söylüyorum. Ben şimdi iyileşmek istiyorum. Ve siz iyileşmek istiyorum beyanınızı bu söylediğinizde, gösterdiğinizde dünyada hiçbir şey bunu engelleyemez. Sizin iyileşme arzunuzu dünyada hiçbir şey engelleyemez. Ve siz ihanet ve acı dolu duygusal geçmiş her şeye sahip olmuş olabilirsiniz. Ama asıl kayıp nedir biliyor musunuz? Asıl kayıp sizin sevmeden geçireceğiniz bir gün olması. Sizin canınızdan daha fazla sevdiğiniz kişiyi sevmeden geçireceğiniz, sevmemeniz gerektiğini düşünmeniz ve sevmeden devam etmenizin sizin için çok daha güvenli ve avantajlı olduğunu ama şablonun içinde kalırsanız bunun sevgi olduğunu düşünmeniz. Şablonu bırakın. Şablonun dışına çıkın da demiyorum. Bunu lütfen iyi anlayın. Hikayenizi bilmiyorum. Hikayenizi ben bilsem de, birlikte çalışıyor olsak da bu her zaman sizin seçiminiz. Ben size siz olmanız lazım. Sizin acilen kendinize enerjinizi vermeniz lazım. Ve bir darbe aldınız. Tekrar kendinizi dengeye getirmeniz lazım diyorum. Umarım bu anlaşılmıştır. Ve umarım bu sizde heyecan yaratır. Çünkü bu daha önce uyguladığınız bir şey değil. Ama sizi kendinize getirecek bir şey. Bir yol ve yöntem. Hepinizi çok büyük sevgiyle kucaklıyorum. Her şeyin iyi olabileceğine lütfen inanın. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.